Beyler selamünaleyküm. Dördüncü vlogla beraberiz.
Hoppa.
Icardi de burada. Ama bak kim var bugün?
Hocam.
Bugün kim var yanımda? Buluşmaya erken gelen bir adam.
Videolarda inanmadınız. Dediniz ki bu adam hep geç geliyor. Benim kaçıncı bekleyişim bu? Benim bu kaçıncı bekleyişim?
Yarram amına.
Burada bu sokakta hep derdim ki Dümbük ile buluşmaya gidiyoruz derdim.
Ayda yılda bir bir kere.
Dümbük'le bu sokakta buluştuk. <laughs> Normalde ileride buluşma noktamız.
Efendim?
Öyle işte bak kardeşlerim sarılışıyorlar. Hadi gidelim amına koyayım ya.
Ne gördüm? Bu adam.
Var mı makara?
Gençler selamlar bu arada. Hepiniz özlediniz.
Seks ya aynen.
Dördüncü videomuz.
Videonun başından, videonun başından hemen söyleyelim.
Buraya, buraya göster. Buraya göster. Buraya göster.
Like atmayanları ne yapıyorduk?
Buraya göster. Buraya, buraya göster.
Amına koyayım.
Amına koyuyorduk.
Buraya göster. Tottenham'da o Mauro Icardi sakatlayan şey.
Konuş artık. Oru.
Orada çıkarsa
Amına.
Sus artık amına.
İyiymiş ya.
Oğlum yengene dokunma lan. Hayırdır oğlum?
Sen hayırdır oğlum?
Oğlum. Neyse böyle <clears throat> yeni pankarta gelmiş spor salonuna.
adamlar
Olur öyle. Seviyoruz bu sporu ya. Biler bugün makara yapacak adam var mı acaba?
Biz bize yeterli. Avrupa takımlarına yenilmeye bir kere siktik bir daha sikeriz.
Bize yetemedi.
Manchester zamanında sağlam siktik bir daha sikeriz.
Ne Batuhan kardeşim.
Aynen öyle.
Ne abi?
Ya abi adamlar top oynamıyor. Ya adamlar top oynamıyor.
Abi adam Okan Buruk. Dis atıyoruz değil mi buradan? Bizim videoyu buluyor. Buna koydum çocuklar. Aa ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aa. Apuç arası tayfa burada. Oo, Benfero burada.
Dumbbell yap oğlum o zaman.
Benfero'nun götten yemiş.
Dumbbell yap amına.
<laughs> Fero ses görüntü canlı yayına gidiyor birader. Sen tanışmadın değil mi?
Aa.
Sen hiçbir vlogda yoksun.
Bu ne oğlum?
Ama dördüncü bölümde olacaksın. Bunu artık bir dahaki asır editlerim belki. <laughs> Atmadım.
Oğlum bu da yoktu ki vloglarda. Bu da oğlum bu adamla biz yeniyiz ama.
Ha bu üçüncü. Ba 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 ba. Birader ne yapıyorsun? Ben hiç yapmam ne.
Evde anamı ne?
İbo! Babacım ne yapıyorsun ya? Dördüncü bölümdeyiz bu arada. Azgın bomba. İbrahim Tatlıses'in kopyası bu adam. <laughs> Müslüm Gürses pardon sorry. Oo Fırıncılar Derneği burada. Fırıncılar Derneği odası başbakanı.
Cumalar.
Abi ne yapıyorsun Hasan abi?
Hayırlı cumalar herkese.
Ekmek arkadaşlar, ekmek alacaksınız bu adamda. Hangi yer mekan söyle abi.
Kardeşim bir Icardi yapar mısın araya gir?
<laughs>
Söylenmediyse.
Ses görüntü canlı yayına gidiyor bu arada. Ses görüntü.
Kanka sikerim seni.
Ferom sakin Ferom. Beyler ısınalım, bugün de çok yakışıklıyım ha. Kimse bana iltifat etmiyor ama.
Tamam.
Abim beş kilo yemeği Icardi yaparım.
Ne anlatıyor bu yarram?
Aynen.
İlkay abi neredesin İlkay abi?
İlkay abi yok.
Neredesin abi? Seni arıyorum.
İlkay abi, İlkay abi. Beyler ısınıyor muyuz? Isınıyor muyuz beyler?
Yer açar mısınız? Bir yulaflı alacağım şuraya.
<laughs> Videoyu açıklaman lazım bunu.
Onu açıklarsam buradan ifşa oluruz.
Milyonlarca kişi merak ediyor.
<laughs>
Sonra
Bilmeyen mi var ama?
Ulan anında bak mesleki deformasyon. İki gün çalıştım amına koyayım ne deformasyon diyeceğim. Bak bak.
Hadi bence beyler.
Beyler bence ben de ısınayım da bir ama kardeşim.
İnsanlar bankaya borç yapar, bu salona yapıyor ama.
Hala like atmayan var videoya. Bak amınıza korum, atın şu like.
Ya.
<laughs>
<laughs> Hemen destek, hemen destek, hemen.
Testo Taylan mı? Gel Müslüm Gürses'le röportaj ayarladım gel. Abi son zamanlarda şarkılar çok yavaş geliyor. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Kalk ağırlık bul.
Ama! İşte like atmayanlar böyle olur.
<laughs> Baba baba.
Verim mükemmel.
Yeter artık lan, like attınız ama.
Hadi baba. Bas oğlum. Bas oğlum.
Havaya atayım mı? Havaya atayım mı?
At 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 at. Hadi bas. Yandı ama neyse. Kanka ne yapıyorsun?
Konuş artık.
<laughs> Kanka.
Bu ben söylüyorum, bu da şey Feride öyle. Demişken dostlar.
Bu adam ne? Çok ağır kanka, bir girsene sen. O P R kanka başka çıkmıyor.
Beyler hiçbirinizin buna götü yemez adam olmamalı.
Sıra bende. Çekil.
Bizim kilo ararken ki telaş amına koyayım.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta gördüğünüz gibi.
Süt hayvan gibi gücüm bitmiyor.
Adamım basıyor.
Destek verin lan.
Nereye verelim onu?
Destek veriyoruz topuzlardan, bas abici. Bas kardeşim. Kardeşim helikopter. Bas bas.
Bak bak.
Yapış. Icardi.
Söylenmedi.
Oğlum bu ne lan? Eyvallah abim.
Eyvallah abi. Kandırıyormuşum.
Yaraş gibi kardeşim. O ne Kanadalı bu uşak bir atın amına koyayım. Amına koyayım pres gibi kolları kapatıyor.
Kiloyu göster bak, kiloyu. İyice iyi.
Sanki karşınızdaki kişi çok özlediğiniz biri, birine sarılıyormuşsunuz gibi düşüneceksiniz. Bu aynen kanka oluyor. Bu deneyin. Değil mi kanka?
Kiloyu göster bak, değiştirmedik, montaj yok. Ee, öyle. Yapabilenler yoruma.
Isınma amına. Ey gülüm. Allah öylesi seviliyorsun, kendine çok iyi bak. Sen de bir siktir git amına koy.
Icardi nerede? Icardi gel buraya.
Söylenmedi.
Tamam.
Aç. Burada bir mekana en büyük.
Icardi Icardi taklidi.
O tarafa, o tarafa.
Manchester United ikinci maç. Ev, e, deplasmanda oynayan.
Lafı söyle artık. Ha, gir artık. Kiloyu göster arkadaşlar, montaj yok tabii ki de.
Konuş artık.
yetmiş beş kilo daha mı? Evet öyleymiş, kontrol ettim. Bir yavşak değiştirebiliyor. <laughs>
Ya.
O geliyor. İşte bu. Kanka elim gözüne, gözün eline girdi. Hızlı beyler.
Okunduğu gibi beyler H D amına H D falan ya.
Einstein yok. Beyler bu videoda söyledik mi hatırlamıyorum. Ne yapıyorduk? Twitch nokta slash Rexosvl adresinden takip ediyoruz ve yayınlara katılıyoruz. Like atmayı unutmuyoruz.
Yanar yanar.
İçim yanar yanar yanar. Yanar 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 yanar. İçim yanar yanar. Bir gün her şey <laughs> çok güzel olacak. Bey.
Söyle. Ben de arkadaki şarkı olayım, tamam mı? Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün.
Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey
Bak.
çok güzel olacak. Bir gün her şey.
Söyle yağmur söyle.
Söyle yağmur çamur değmedi yüreğime.
Yarın bak şimdi ben.
Heh, heh. Ne anlatıyor? Hikaye geldi. Heh.
Bak bu akşam başlayacağım işe. Bu gece işe başladım.
İşe başladım bu gece.
Sabaha kadar öyle durdum ya. Şimdi sabah kalktığımda diyeceğim ki lan nasıl olsa ben dün bozdum ya bir kere.
Bugün bir kere bozdum diye.
Bugün diyeceğim ki yarın diyeceğim ki bugün akşama kadar vaktim var. Akşam gusül alacağım, patlatabildiğim kadar patlatacağım onu.
bir kere, bir kere bozdum diye devam amına koyayım. <laughs> Beyler kolay gelsin, selamünaleyküm. Fırın burasıymış galiba, ben bir tane kepekli alayım abi.
Burası çok sıcak ya.
Aleyküm hello ne ana.
Tövbe station günden çıkacak insanlar ya.
<laughs> Tövbe, tövbe station ya beyler, bunu abi.
Allah kahretsin.
Beyler bizim şimdi arka kol setimiz var.
Tamam tamam burası boş.
Yani beraber sikişin. Bekle testi Taylan kamerası.
Burası boş. Burası boş.
Kardeşim ben arka kalça çalışıyorum.
Evet. Arka kalça.
Arka kalça.
Kalça zaten arkana değil mi abi?
Ön kalça da varmış.
Evet, ön kalça.
Abi.
Niye net demiyor? Ananın netini attık. Ha tamam net dedi.
Evet tamam, geçti artık. O
Abi nereye?
Ne dedi?
geçti, o geçti artık.
<laughs> Tamam ne dedi?
Nereye?
Ya götünü netlemedi adam, götünü gösterdiler ya.
Götür arkana değil mi?
Ya birader olmaz ama.
Hadi kaldır kime?
Neyse tamam, zaten sansürlemeye gerek kalmaz.
Hadi kaldır.
Banlıyoruz biliyor musun göt gösterince abi?
Ha. Hayır onu değil bunu bunu.
Öyle bir sıkıntı var. Hadi birader gir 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 hadi gir. Kanka yukarı çıkaracaksın onu.
Kanka yukarı kalk.
Kanka bana da güzel bir edit bekliyorum senden.
<laughs> O anki o anki ruh duruma bağlı.
Abi böyle arka köpek ekmek fotoğrafı koyacağız. Hayır hayır. Yanıma böyle yulaf böyle köpek.
Sağ tarafa ekmek koy.
Taci abi bir izliyor video patlıyor amına koyayım, kopuyor.
Bak bir burama ekmek ver. Şöyle bir burama ekmek ver.
Ha şu an verdim.
Ha bak böyle kaldırıyor.
<laughs> Kaldırma kanka, o kadar izlemiyorum. <laughs> Ben bunu YouTube'a atıyorum kanka, kamerayı kapatma. Kazanıyoruz.
Telif at. Neco telif at.
Telif at Neco.
Ya ben hiç yapmıyorum.
Diyorsun kazanmıyor diyor.
Neco sen telifin ne olduğunu biliyor musun?
Kazanmıyor oğlum, kazanmıyor. Para ödeme kazanıyor mu nece?
Ya niye tükürüyorsun kameraya amına?
E sen getirdin işte, dönme getir hemen.
Bas bas gülüm, bas gülüm, bas gülüm.
Bas gülüm bas. Al gülüm ver gülüm, bu şöyle olmaz gülüm bak.
Edalar ancak güzel yürekler ışıtır. Söyle yağmur söyle.
Söyle yağmur çamur değmedi yüreğime.
Ne güzel yankı yaptı. Değmedi yüreğime.
Ay doğmadan düşmesin yaş gözüme. Şimdi ben neredeyim, sen nerede? Dışarıda.
Tamam kanka.
Söyle ben neredeyim, o nerede?
<laughs> Arka kamera yapsana amına koyayım. Evet arkadaşlar.
Cümlelerden, sözden gülmelerden.
Videomuzun sonuna geldik. Nelerden inandım bunca yeminlerden, elimden kayıp gidenlerden, den, ömrümden aldı beni benden. Şimdi haber yok o gemilerden, gözümde değil gözümde silinenler, unutuldu tüm bilinenler. Of yeniden.
Sıçtık ya.
Detone olmadı da.
Ya birader nefes nefes alam nefes, nefes alamadım nefes.
Detone, detone değil, orgazm oldu ama.
Neyse bak güzel bir çıkış da yaptık size. O zaman görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Kanka bir anda siktir gitti elim kafası, tamam mı?